Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supraland'in 11. bölümünü çekiyoruz veya yanlış söylemiş olabilirim ama çok yüksek ihtimal doğru. Hatırlarsanız bir önceki bölümde çok iyi güçlenmiştik ve bu videoya en az 30 like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Burayı nasıl geçeceğimizi çözmeye çalışıyorduk hatırlarsanız. Ben de bunu çözdüm. Şu tahtadan Allah dur yanlış tuş. Şuraya bağlıyormuşsunuz bakın. Sonra bunun üzerine zıplıyormuşsunuz. Tabii ben zıplayamadım. Aa, niye zıplayamıyorum? Dur bir dakika ya. Şunu ben bir iptal edeyim. Sen kimsin? Kırmızı kasabaya geri dönemiyoruz. Çünkü o zıplatıcının önünde havuç koydum. Havuç mu? Dur, onu yedirmemiz gerekiyor ışık sineklerine. Hemen gidip mor kristal yapalım ve ışık sineklerimizi alalım. Işık sineklerinin faydaları. Devam edelim. Heh. Bu arada kesim olmadı arkadaşlar. Ya abi kimsiniz ya? Oy oy. Şimdi mor kristal nereden alıyorduk? Abi canavar da olmuş burası. Arkadaşlar çok kötü. Hayır volkan canavar. Arkadaşlar nasıl yapacağımızı hemen size gösteriyorum. Bu arada burada ne varmış? 40 coins aldım şunu. Heh. Oh, yes. Şuraya saklanayım. Yapmamız gereken şey şu.
Ya şu canavarı vurur musun artık? Heh. Hatırlarsanız kart aldığımız bir yer vardı bizim. Biraz kazmayla kırmıştık ya. O kartı boya makinesiyle kırmızıya boyayacağız. Şuraya kırmızı yapmam lazım ama şunu. Şimdi burası mıydı? Bir bakalım saçımı boyamak için ne kullan? Ne bileyim ya, saçın yok ki Allah Allah. Ha, burada varmış kart. Bunu kırmızı yapacağız. Şuradaki boruyu açacağız. Geçen ışık sinekleriyle uğraşmak istemiyorum demiştim ama meğer gerekiyormuş. Aa, Minecraft adamı. Kazmamı kırmaktan korkuyorum. Bana pürüzsüz elmas bir kazma lazım. Eğer bir tane bulursan arka bahçemden biraz kristal alabilirsin. Ha, yani bize şey diyor, bana elmas kazma yap diyor. Ama biz bunu herhalde çakozlayacağız. Şu mavi yapacağız herhalde şunu. Heh. Bakın mavi oldu yapraklar dökülünce. Bir tane kazma lazım. Ben o kazmayı nereye bıraktığımı hatırlamıyorum ama. Buraya mı bırakmıştık? Yok. Nereye bırakmıştım ben o kazmayı ya? Abi şimdi gel kazma bulmaya uğraş. Bu ne ya? Abi nereye bırakmıştım ben o kazmayı? Şu yukarıda hala kazma var mıdır acaba ya? 3. Heh. Aa, burada da güzel şeyler varmış. 50 coin ise bu. Ya ne yapayım ben tepinme hasarını ya. Burada var mı? Var. Bu kazmayı maviye boyayacağız.
Bunu mavi yapacağız herhalde. Adamı çakozlayacağız. Bakın elmas kazma oldu. <laughs> Kazma. Heh. Al sana kazma. Vay be bu elmas mı? Güzel. Arka bahçemde kazı yapabilirsin. Bu arada arkadaşlar bu videoya en az 30 like atmayı unutmayın. İşte buradan bunu alacağız. Burayı da keşfedelim. Hey, burada bir yer buldum. 2. Olmuyor. Bir dakika. Şuradan şuraya şunu çeksek. Aa, tahta. Şuradan şurayı tahtayı çeksek, böyle ateş etsek olur mu? Olmadı. Oldu. Şimdi metalimizi açıp gidelim. Sandık. Oo, güzel. Of, paralar. Bu arada arkadaşlar Supraland'in daha fazla olması için bu videoya 30 like atın ama 10 like diyeceğim. Supraland'in devam etmesi için 10 like, bu videoya en az 30 like. Ne kadar adice bir şey değil mi? Çok çok güzel bir insanım ben yani. Evet, nereden dönmüştük şimdi biz? Bir dakika, kapıyı kaybettim. Kapıyı kaybettim. Heh, buldum. Hadi görüşürüz emmi. Oh, kristalim uçtu. Kristali mora boyayalım. Buraya bastık mı? Mor kristalimiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi neredeydi bu sinekler? Heh, mor kristaller görüyorum. Kesin oradadır. Şu avuçları yedirelim ona. Siz bu tarafa bir gelin. Siz de gelin. Bir de siz gelin. Tamamdır.
Yiyin şunu. Yiyorlar vallahi. Mavi köye gidelim. Artık çok geciktirdik. Mavi köy hak etti bu takipçilerim benim. Bu arada arkadaşlar videolarımı izleyip like attığınız için teşekkür ediyorum. Abi bunlar uslanmayacak arkadaşlar ya. Sinir bozucu canavarlar. Sinek vızıltıları çok fazla. Hayır ya. Şimdi ben niye böyle 3'ten bölüm çekmek zorundayım ki? Ay ışık sinekleri gitti. Mor ya bu. Hah. Sinekler bir siz şurada durun. Ben şöyle sizi geçiririm. Hayır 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 hayır. Abi nasıl geçireceğim bunları? Geçiş yolu var mı ki? Yok. Buradan metalle uçup geçsek. Hani çıkmıştık ya. Dur oraya gidelim hızlı yoldan. Hayır bunlar volkan canavarı. Hayır bırakın beni lütfen. Lütfen bak işim gücüm var. İşim gücüm. İşim gücüm. İşim gücüm var, bırakın beni. Bırakın. Oo mis gibi avuçlar. Mavi köye buradan gidilir diyor, tamam. Ya bırakır mısın beni? İşte arkadaşlar şu avuçları, bal kabağını falan yedireceğiz buradan. Geçiş yolumuz burasıymış. Sinekleri orada bırakalım. Yolumuza devam edelim. Artık çünkü biliyorum sizin de mavi köyü hak ettiğinizi.
Ya arkadaşlar bıkmadınız mı siz de şu şeylerden? Gel gel. Bir tane varmış. İşi bitti. Can yenilemesi işe yarıyor. Bakın arkadaşlar burası şöyle çözülüyormuş. Onu anlatıyorum. 3'ü seçiyorsunuz. Bastığınız anda evet kapıyı açtık. Burada ne yapacağız? A buton. Tahta düştü. Bunu alalım, yukarıya götürelim. O paraları nasıl alacağım ben oradan? Bir dakika dur. Şu tarafta ne var? Kazma ve o paralar. Ayo. Bunu burada kullanacağız herhalde. Küp koyalım buna, kesilsin. Şuraya bir daha gidelim. Yok arkadaşlar burada bir şey. Aşağı doğru gidelim. Aldık, yedim. Heh, açıldı. Şükürler olsun ya. Oraya nasıl gidebilirim? Yok arkadaşlar alamıyorum onları. Neyse şuradan zıplayalım ve gidelim. 1, 2, 3. Uçuyorum. Dur. Şu sinekler gerçekten acıkmış. Hepsini yediler. Sen ne diyorsun ablacığım? O taşı taşıyacak kadar güçlü müsün? Eğer değilsen kasabadaki bahçıvanla konuş. Gücüm var. Taşın altından bir delik çıktı. Atladık aşağıya. Yes, kırılacak. Hayır.
Arkadaşlar çok kötüler. Hayır. Şu gitti, şu gitti. Ay ay anam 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 anam. Tek canı kaldı ya. Hah. Öldü. Şuradaki düşen paraları toplayalım. Topla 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 topla, paraları topla, paraları topla, paraları topla. Ya arkadaşlar çok kötüler ya. Çok kötüler. Tam bir kere öldüm, bir daha ölmem. İşte bu kadar. Mavi köye gidelim. Mavi köy bu tarafta diyor. Hatırlarsanız orada bir boru vardı. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Bu videoya en az 30 like. Bir de arkadaşlar artık bir 200 abone olalım diyorum ya. Uzun zamandır Supraland gelmiyor. Supraland'i seviyorsanız bu videoya like atın. Burada geldiğimiz yer. Burayı açıyoruz. Buradan düğmeye basıp bu borudan heh, girdim sonunda. Mavi köye bu taraftan diyor. Çok uzaktaymış Mavi köy ya. Yes, geldik. Arkadaşlar geldik. Çok az yolumuz kaldı. Burası Rattleheck'in olduğu yer. Şimdi buradan direkt yukarı çıkalım.
Ha, buradan. Merhaba. Silah hasarı diyor. Maksimum can mı, silah hasarı mı? En ucuz silah hasarı. Silah hasarım artı 5 oldu. Makinalı tüfek gibi mübarek ya. Evet. Anne. Tatlım, tüm makkafinleri almışsın. Haydi oraya gidelim. Zıpladım. Al. Dünyada ilk bunu yapan ben olmuş olabilirim. Aha. Bu ne? Hayır, hayır. Git buradan. Git buradan, git git. Hayır. Ha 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 mı? Gel lan buraya. Olamaz. Tüm eşyaların, tüm şeyleri, havalı eşyaların çalındı. Lanet olsun, eşyaların çalındı. Her şeyim gitti. Bir dakika, silah gitti. Dur, şu kırılır. Silah gitti. Başka ne gitti? Küp gitti. Paralar gitmiş. Üçlü zıplamam da gitmiş. Bakın zıplayamıyorum üçlü. Uçuş kemerim de gitmiş. Dur. Ne diyor? Son kapıdan geçmek için bir yol bulmalısın tatlım. Ha, buradan sadece maviler girebiliyor. Kendimiz mavi yapacağız. Şu mavi yapalım. Küp de yok. Hadi hadi. Ya üf, olmuyor. Dur bir dakika. İleri geri gidiyor telaşlı. Şöyle bir şey yapsak. Dur. Geç şuradan. Yes, oldu. Vay canına, bu işe asla anlamazlar. Hadi gidelim. İşe yaradı değil, yara dedi. Mavi olduk. Ve kapı açıldı. Yeni eşyalar. Şimdi geldi sadece senin için 2 katı fiyatını. Yuh. Oha, bunlar ne, benim eşyalarımı çalmış.
Bu yeni bir şey bu arada, güç ışını altın modülü. Burada bir şey var. 5 para mı? 5 coins işte şu. Güç ışını altın modülü artık ışının altına da tutabilir. Ayrıca ışın bir uçtan diğer uca elektrik iletebilir. Vay. Altına tutturabiliyorum, oley. Yani şimdi buraya çıkabilir miyim? Üzerindeki koku nedir? Seni tanıyor muyum? Seni tanıyor muyum? Derin garip görünüyor. Zırhımıza öyle diyor. Kılıçla kıracağız buraları ya. Hala hay. Hala hay. Sesleri çok komik ya. Hala hay ne Allah aşkına. Hala hay. Hala hay. Miau miau. Kırılacak bir yer. Arkadaşlar gülmemek için kendimi zor tutuyorum şu anda. Pil. Buraya takıp oradan pile şey yapacağız. Bunun içinde tam şu yuvarlağın içinden bir diğer tarafa. Bu arada birazdan videoyu bitirelim. Kapıyı açtık. Ve pilimiz oraya girdi. Elektrik iletemiyorum ya. Bana kralın bu kapıyı nasıl kilitlediğini söyle falan diyor. Ben şurayı çözmek istiyorum ama ya. Burada kesin çözecek bir şeyler var çünkü. Belli yani. Aha buldum. Kırılacak bir yer buldum da işte. Burada da kırılacak bir yer. Ne geldi? Maksimum can artı 2 geldi ya. Para gelseydi keşke. Yalnız bana para ver gibi oldum ya.
Zıplayamıyorum arkadaşlar. Ya öf. Niye zıplayamıyorum ya? Yok, zıplayamıyorum. Hiç zıplayamıyorum. O zaman biz de ne yapalım? Şu şeyler çalışıyor hala. Para bulalım. Biz niye böyle duruyoruz ki? Para arayalım ya. Boş boş duruyoruz. Para arayalım. Mesela şurada kocaman bir para var. Oraya geçebiliyor muyum peki? Hayır. Arkadaşlar çok zor bir yer ya. Bilmem bulabilecek miyim ama. Yok. Bulamadım ya. Neyse, bir dahaki videoda devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. İzlemediyseniz bu videoları mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.